Y K S'ye son altı ay kaldı arkadaşlar. Biliyorum hepinizde bir gerginlik var, stres var. Birçoğunuz motivasyon kaybı yaşıyorsunuz bu dönemde. Size bu konuda bir video çekmek istedim. Şu anda arka planımdan da anlayabileceğiniz üzere İzmir'deyim. İzmir'deki bu eve geldiğim zaman açıkçası bende de böyle çok farklı duygular kabarıyor. Ee, bunun sebebi şu, şu anda zaten kanalımı hiç incelediysen biliyorsundur ki ben üç senedir YouTube için bir içerik üretiyorum ve bunun ilk dört beş aylık süreci benim de sınav öğrencisi olduğum dönemde ve kanalımda yüzlerce Y K S'ye hazırlandığım dönemden kalan video var. Hatta ben bunların hepsini tek bir oynatma listesinde de topladım. Hani motivasyon kaybı yaşadığın zaman aslında tam da bu zamanlarda açıp oynatma listesinden birer video izleyip benim de bu süreçten geçtiğimi ve aslında bu sürecin hepimiz için geçici bir süreç olduğunu, sadece zamana ihtiyacımız olduğu konusunda kendine ufak bir hatırlatmakta, hatırlatmada bulunabilirsin. Onun dışında bu video böyle aslında aklımda, planımda olan bir video değildi. Sadece şu anda saat on bir on geçiyor. Ee, bu videoyu çekmek istedim çünkü birçok arkadaşımızdan bu konuda mesaj alıyorum. Motivasyon kaybı, işte son altı ay kaldı stresi ve açıkçası diğer birçok kanal gibi işte wow motivasyon falandan ziyade biraz daha sohbet tadında bir video olmasını istiyorum. Biraz daha seni anlayarak video çekiyorum. Çünkü daha bugün iki tane arkadaşımızla beraber, e, yeni koçluk programı hazırladık ve onların bu süreçte yaşadığı duygu karmaşasını ve sınav stresini açıkçası hissedebiliyorum, anlıyorum. Çünkü ben mezuna da kalan bir öğrenciydim ve bu durum gerçekten can sıkıcı ve insanın geleceğinin belirsizliği çok böyle diğerlerinden farklı bir duygu. Son altı ay planı olan insan için gerçekten uzun ve yeterli bir süreyken, e, plansız bir insan için de gerçekten çok kısa olabilecek bir zaman dilimi. Yani planı olana uzun, plansıza kısa. E, kendinden emin olan için kurtuluşa kalan bir altı ayken stresli, gergin ve gerçekten plan yapmayan ya da düzgün çalışmayan bir insan için de su gibi akacak gidecek bir dönem. Bak şimdi şu anda yirmi dört Aralık'tayız. Sen bu videoyu izlerken yirmi beş Aralık'ta olacak ve bir hafta sonra yeni yıla gireceğiz. iki bin yirmi beşe gireceğiz. iki bin yirmi dört gerçekten çok hızlı geçti ve iki bin yirmi beş emin ol çok daha hızlı geçecek. Önemli olan şey ise bizim bu iki bin yirmi beş yılında, yani önümüzdeki altı ayda sınava hazırlanırken kendimize katmamız gereken değerler ve yapmamız gerekenler. Şimdi senden birkaç bir şey isteyeceğim arkadaşım. Bunun bir süreç olduğunu kabullenmek ve bunun geçeceğini bilmek, bunun farkında olmak ve buna yönelik yaşamak bizim şu anda öncelikli olarak kendimize katmamız gereken birinci değer. İkinci değer, olaylara gün gün yaklaşıp her günü tiklemek bizim için çok önemli. Mesela şu anda büyük resme baktığın zaman birçoğunuz A Y T kısmında büyük eksiklere sahip. Bazılarınız daha hiç başlamadı. Bazılarınız başladı. Trigo, limit, türev, integral gibi baba konuları kaldı. Geometride birçoğunuz üçgenleri bitirdi bitirmedi.
Geriye kalan analitiktir, çemberdir veya işte, e, başka konulardır. Eksikleriniz var. Yine fizik, kimya, biyolojide yok, bitki kaldı, yok modern fizik kaldı, yok organik kaldı. Ya sıkıntı yaşadığınız durum var. Yok değil. Bunun ben de farkındayım ve ben de bu dönemde bu sıkıntıları yaşıyordum. Ama bu durumda yapmanız gereken öncelikli şey oturup böyle şapkanı koyacaksın önüne. Diyeceksin ki ya bro ben nerede eksik yapıyorum? Benim eksiklerim nerede? Ben neyi yanlış yapıyorum? Kalan süreci nasıl yönetirsem bu süreçte en başarılı sonucu alırım? Ya bak, yani arka planıma bak. Ben üç sene önce burada oturarak, söverek, sayarak T Y T matematik denemesi, A Y T matematik denemesi çözüyordum. Bundan dört sene önce de aynı masada aynısını yapıyordum. beş sene önce de, altı sene önce de, yedi sene önce de, hatta ve hatta ben ömrümce hep bu masada ders çalıştım. Ne zamana kadar? iki üç sene önce sınavı kazanıp Kütahya'ya yazasıya kadar. Hani hayat zaten bir serüven, hayat zaten bir süreç. Sürekli akıyor ve sürekli kendine göre değişkenleri var. Senin, e, tamamen bu serüvene bulunduğun duruma göre adapte olup ona göre hareketler yapman gerekiyor. Demek isteyeceğim şey aslında özetlemek gerekirse, o değerli vaktinizi de çok da almak istemiyorum. Planınızı yapın, programınızı yapın, eksiklerinizi belirleyin ve gerçekten şu son altı ay için basın. Gerçekten altı ay bas ve ondan sonra yürü git üniversiteye. Ya bak, liseyi böyle ya da on yedi on sekiz yaşları böyle çok çılgın yaşlar, hayatını yaşamanız gereken yaşlar gibi görüyor olabilirsin. Ama hani Interstellar'da, e, bir sahne var ya, böyle vuruyor, işte kitapları atıyor, yapma diyor, etme diyor. Ya gerçekten onun gibi bir durum. Bundan beş sene sonraki sen, seni izlediğin zaman şu anda izliyor olsan diyeceğin şey tam olarak şu işte: Ahmet, Mehmet, oğlum mal mısın lan sen? Otur çalışsana. Ya da bundan on sene, on beş sene sonraki sen şimdiki haline döndüğün zaman kendine diyeceksin ki ya Allah kahretsin keşke dönseydim ve çalışsaydım, bu işi zamanında bitirseydim. Çünkü bu çok basit. Şimdi çalışacaksın, önümüzdeki elli altmış sene bunun ekmeğini yiyeceksin. Bak ben üç sene önce çalıştım, sınavı kazandım. Kanalda yüzlerce videosu var. Hem obezim, hem mutsuzum. İşte saçlarım döküldü bu süreçte benim. iki sene önceki halime bak. Yavaştan işte kilo vermeye başlamışım. Saçlarım çıkmadı, onunla ilgili bir değişim yok. Ama ne yaptım? Sizlere daha fazla yardımcı olabilmek için YouTube kanalıma videolar çekmeye başladım. Bir sene önceki halime bak. Daha da kilo verdim, spor yaptım. Kendimi fiziksel anlamda iki üç sene öncenin harabiyetlerini azalttım. Saçlarda hala bir değişiklik yok. O yine kel. Ama, e, üstüne yeni videolar ekleyerek bir şeyler katmaya çalıştım. Işıklar aldım, mikrofonlar aldım. Kendimi geliştirmeye odaklandım. Şimdi iki bin yirmi beşe giriyoruz bir hafta sonra. Yine bazı şeyler yaptım.
Daha güzel ışıklar aldım. Profesyonel bir mikrofon aldım ve sizlere yardımcı olabilmek için Y K S koçum nokta com'u kuruyorum. İnternet sitesi kuruyorum ve buradan birçok arkadaşımıza koçluklar yapacağız belki de. Birçok arkadaşımızın üniversiteye gidiş kapısını beraber aralayacağız. Piyasaya göre çok daha uygun fiyatlı koçluk yapmayı düşünüyoruz. Şu anda benim koçluk kontenjanım dolu ama orada da bir sürü koç arkadaşımız olacak ve işini gerçekten güzel yapan insanları almak için tek tek uğraşıyorum. Hepsiyle telefonda görüşüyorum. İşte nasıl program hazırlanır, nasıl yaklaşılır, bunların hepsini öğreniyorum. <coughs> Belki de bundan bir sene sonra, belki de bundan bir sene sonra çok farklı şeyleri konuşuyor olacağız. Çok farklı seviyelerde olacaksın. Belki ben çok farklı seviyelerde olacağım. Hayat bize ne getirir bunu gerçekten bilemeyiz. Ama tek bildiğim bir şey var. Yaşadığın an bu an ve bu anı sen kendin için en doğru şekilde geçirmek zorundasın arkadaşım. Ondan dolayı senden bir isteğim var. Bu seneyi, kalan altı ayı gerçekten güzel geçir ve ondan sonra sınavı kazan, üniversiteye git. Sonra da beni takipten çık ve bundan sonra hayatında yeni bir defter, yeni bir çizgi, yeni bir sayfa, bir şeyler aç ve kendi geleceğini inşa et. Bu videoda söylemek istediklerim bu kadardı. Kendine iyi bak. Görüşürüz.